Gecenin ilerleyen saatlerinde Selma bir çığlıkla uyanıyor. Arkadan eşi ona tutulmuş, böyle sımsıkı kollarını tutmuş bir şekilde. Ve Selma bir şeye tekme atıyor bilinçsiz bir şekilde. Ve çığlık sesleri geliyor. Çığlık sesi kızından gelmiyor. Tekme attığı şeyin ne olduğu hakkında da hiçbir fikri yok. Yani eşi niye onu tutuyor diye dönüp baktığında kocaman bir kedi kafası görüyor. Çok enteresan. Yani kedi kafasının kılığına girmek nereden aklına geldi ey ifrit? Bu hengamede karşıya bakıyor. Oğlu da kapının eşiğinde bağıra bağıra dualar ediyor. En sonunda bunun ne oluyor ondan sonra unuttum. Hatırladım. Selma zar zor kendine geliyor. Evdeki herkes allak bullak, zar zor kendilerini odadan dışarı atıyorlar. Böyle Selma diyor ki bütün vücudum baştan ayağa elektrik çarpılmış gibiydi. Yani zangır zangır titriyordum. Vücudumda inanılmaz bir gerilim vardı.